Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün pişmeyen elmalı, tarçınlı, kakaolu bir yulaf ezmesi yapacağız. beş dakikada çok pratik bir tarif. Bunun için ne kullanacağız? üç yemek kaşığı yulaf ezmesi kullanacağız. Bir tane soyulmuş elma, bir tatlı kaşığı kadar kakaomuz var ve bir tatlı kaşığı kadar tarçın koyacağım. Bir su bardağı da süt. Şimdi öncelikle iki, pardon üç yemek kaşığı yulafımızı rondomuza koyalım. Ben böyle dolu dolu koyuyorum. Zaten ince yulaf olduğu için. Şimdi ben bunu soydum ama birazcık daha ufaltacağım ki rondomdan daha kolay geçsin diye. Şu şekilde dörde bölüp atıyorum. Üzerine bir su bardağı sütümüzü ekliyoruz. Bu bardak biraz ufak olduğu için bir buçuk gibi yapacağım ben. Yani toplamda iki yüz mililitre süt koyacağız. Şöyle birazcık daha ekledim. Şimdi bunu bir blenderdan geçirelim. Rondomuzun boyu yetmiyor. Görüyorsunuz zaten hemen iki saniye tuttum. Şimdi tarçınımı ve kakaomu ekleyeceğim. Bir tatlı kaşığı kakao. Bir tatlı kaşığından, hani yani damak zevkinize göre ayarlayabilirsiniz. Ben bir tatlı kaşığı tarçın koyuyorum ama çok gelirse azaltabilirsiniz. Şimdi bu biraz size sıvı görünüyor olabilir ama birazdan yulaflar sütü çektiği zaman tam kıvamında olacak. Bunu böyle bir kaba alıp bekletelim. Yarım saat bu şekilde beklettiğiniz zaman yulaflar sütü çekecek ve bu tam kıvamına gelecektir. Birazdan size yarım saat sonra bunun kıvamını göstereceğim. Evet arkadaşlar, görüyorsunuz yarım saat dolapta beklettim sadece ve çok güzel tam kıvamında puding tadında bir yulaf oldu. Hazırlaması iki dakika, tadı efsane, bence kesin yapmalısınız. Hoşça kalın ve kanalıma abone olmayı unutmayın.